Hepinize merhaba. Bu videoda size tiroid bezinin küçülmesi ne anlama geliyor onu anlatacağım. Şimdi hastalarımızdan çok sıklıkla duyuyoruz. Radyolojiye ultrason yapmaya gittiklerinde radyolog arkadaşlar diyor ki sen ameliyat olmuş gibisin, tiroidin kalmamış, tiroidinin içi boşalmış, büzüşmüş, küçülmüş, bu artık çalışmıyor. Şimdi tabii ki radyolog arkadaşlar onun küçüldüğünü görüyorlar çünkü onun belli bir olması gereken 3 boyutlu santimleri var. Onu tespit ediyorlar. Bu doğru. Evet, yani küçülüyor Hashimoto tiroiditi. Çünkü büzüşüyor. Geneli öyle. Çok ender hastada Hashimoto olup da tiroidin büyük olması çok çok az. Yani nasıl söyleyeyim, 500 hastada bir gibi. Bütün Hashimoto tiroiditte sertleştiği için doku böyle büzüşüyor, kaldırım taşı manzarası oluyor. Hatta pseudonodül olarak tanımlanıyor onlar. Zaten epitopu 20 gramlık bir organ bu. Büzüşünce küçülüyor. Diyelim ki küçülen, büzüşen bir hasta ilaç kullanmıyorsa nedir bu? Tiroid bezi tüm fonksiyonunu görüyor demektir. Demek ki küçülmek demek fonksiyonun bitmesi demek değildir. Çünkü o ifadeyle gelen, işte içi boşalmış, küçülmüş, yok olmuş, ameliyat mı oldun sen, tiroidin neredeyse yok ortada denen hastaların bir bölümü ilaç kullanmıyor veya 25'lik kullanıyor. 90 kilo 50'lik kullanıyor. Yani büyük bir bölümü tiroidinin çalışıyor demektir bu. Tek başına tiroidin küçülmesi bir bitmesi anlamına, fonksiyonunun bitmesi anlamına gelmiyor. Yaygın fibrozis deniyor ise, ki çok ender rastladığım bir şey, o zaman fonksiyonu tamamen kaybolmuş demektir. Fibrozis dediğimiz böyle tahta sertliğinde dokudur. Mesela diyelim ki göğüse, boyuna başka bir tümör nedeniyle radyasyon almış bir hasta, akciğer olabilir, meme olabilir. Tiroide de denk gelmişse işte o radyasyon sonucunda tamamen fibrozis gelişir, atrofiye uğrar, iyice küçülür ve fibrozis gelişir. Bu tarz bir ifade yoksa küçülmesi fonksiyon görmemesi anlamına gelmez. Kaldı ki zaten hastaların çok büyük bir bölümü, bence %90'ın üzerindeki bir bölümü ilaç dozları lüzumsuz arttırılan hastalar. O hücreler ölü değil, tembelleşmiş hücreler. Bu videoda size tiroidin küçülmesinin ne anlama geldiğini anlattım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.